İnsanlar Adana'ya lezzeti tatmaya gelirken biz de açıkçası gelen insanların ve normalde de Adana'da yaşayan insanların sağlıklı gıdaya, güzel lezzetlere kavuşmasını istiyoruz. Bu noktada da bakanlığımız geçen yıl çok güzel bir uygulama yaptı. Sektörel denetimlerle ilgili bir takvim oluşturdu. Hem sektörel denetimlerimizi yaptık, hem de normal rutin denetimlerimizi yaptık. Yaklaşık kırk bin civarında Adana'da geçen iki bin yirmi dört yılı içerisinde denetim yapmış olduk ki bu geçmiş yıllara göre kıyasladığımızda gerçekten güzel bir rakam. Ki böyle artan bir ivmeyle denetimlerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Herkes şunu söylüyor: İşte en fazla at eti yedirilen il Adana. Aslında bu yanlış bir tabir. Doğrusu şu: en fazla bu şekilde mücadele eden, bunu tespit eden ve bunu ifşa eden il Adana. Bunları da sıfırlayacağız. Hem Sayın Bakanımızın bu konuda çok net talimatları var. Hiçbir şekilde müsamaha göstermeksizin elinizden ne gelecekse onu yapacaksınız. Gücünüzün yetmediğinizde ben yanınızdayım diyen bir bakanımız var. Allah razı olsun, biz de Sayın Bakanımızdan, Sayın Valimizden aldığımız güçle de sonuna kadar bunların üzerine gideceğiz. Bunu da sıfır rakama getireceğiz. İlerleyen inşallah iki bin yirmi beş yirmi altı yılında da biz belki bin numune alacağız ama sıfır ifşa edeceğiz.